Bizim okullarımızda çalışan özel güvenlik görevlerimiz var. Bu arkadaşlarımız Pictes kapsamında çalışıyorlar. Bunlar bizim evlatlarımızı koruyorlar okullarda. Arkadaşlarımız eğitim döneminde çalışıyor. Bu eğitim döneminde, tatil olan dönemde arkadaşlarımız çalışmıyor. Ve her yıl eğitim başladığında bu Pictes kapsamında çalışan arkadaşlarımız çalışacaklar mı, çalışmayacaklar mı bir muammanın içerisindeler. Ülkemize maalesef okul çevrelerinde güvenlik kısmını polisimiz, jandarmamız ciddi anlamda burada katkı sağlıyor ama okullarda artık özel güvenlik görevlerinin varlığı tartışılmaması lazım. Okullarımızın daha da güvenli olması lazım. Biz Güvenlik İş Sendikası olarak bu arkadaşlarımızın sürekli olarak çalışmasını talep ediyoruz. Ülkemizde Serkan Bey, son sözlerim, ülkemizde üç yüz seksen beş bin özel güvenlik görevlisi kamu güvenliğine en büyük katkıyı sağlayan bir meslek grubuyuz biz. Vatandaşlarımızdan, toplumumuzdan lütfen özel güvenlik görevlerinin farkındalığını hissetmelerini istiyoruz. Ben